Suriye'de iki bin on ikiden bu yana ilk kez aralıksız altı ay boyunca askeri temas hatlarında herhangi bir değişiklik yaşanmadı. Suriye toprağı hala üç kontrol alanına ayrılmış durumda. Ülke topraklarının üçte ikisi Rusya ve İran destekli Esad rejiminin kontrolünde bulunuyor. Suriye topraklarının dörtte birini oluşturan kuzeydoğudaki bölgeler A B D liderliğindeki uluslararası koalisyon destekli Y P G P K K denetiminde bulunuyor. Ankara'nın desteklediği muhalif gruplar ise ülkenin kuzey ve kuzeybatısındaki toprakları kontrol ediyor. iki bin on beş yılının ortalarında muhalif grupların kontrolü, hükümet güçlerinin geri çekilmesi zirveye ulaştı. Cusur Araştırma Merkezi bu dönemle ilgili değerlendirmesinde rejimin kontrolü artmadan önce bile muhalefetin kontrolü büyük ölçüde azaldı. Zira iki bin on üçün sonlarında IŞİD'in sahaya bir aktör olarak çıkması askeri oyun kurallarının değişmesine yol açtı. Nitekim IŞİD, rejim bölgelerine kıyasla muhalefetin denetimindeki bölgeleri hızla yutmaya başladı. iki bin on beş yılında IŞİD Suriye topraklarının yarısından fazlasını kontrol eder hale geldi ifadelerine yer verdi. A B D liderliğindeki uluslararası koalisyon güçleri destekli Y P G P K K aşamalı olarak iki bin on altıda Suriye toprağının yüzde on beşinde, iki bin on yedide yüzde yirmisinde ve iki bin on sekizin ikinci yarısında yüzde yirmi yedisinde kontrolü ele geçirdi. Geçen yılın sonbaharında bu oran çok az ölçüde düştü. Muhalefet iki bin on beşten sonra yeni hiçbir bölgeyi ele geçiremedi. Elbette Türkiye'nin müdahalesiyle halihazırda kontrol ettiği topraklar bu kapsama dahil değil. Suriye'nin kuzey ve kuzeybatısında yer alan bu bölgeler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve desteklediği muhalif grupların kontrolünü yürüttüğü Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Barış Kalkanı operasyonları sırasında ele geçirildi. Askeri operasyonlar iki bin on iki ve iki bin on altı arasında güç bölgelerinin ve temas hatlarındaki değişikliklerin temelini teşkil ediyordu. iki bin on yedinin başında Rusya, Türkiye ve İran arasında Astana süreci başladı. Cusur Merkezi'ne göre bu sürecin başlaması Aralık iki bin on altıda muhalefetin stratejik Halep kentini kaybetmesinden sonra gelir. Süreç, askeri operasyon planlarının yeniden düzenlenmesinde etkili oldu. Zira süreç tarafların hızlı bir uzlaşı yapmada başarısızlığını yansıtan mevsimsel bir karaktere dönüştü veya bir tarafın yeni oturum başlamadan hemen önce müzakerelerdeki baskı düzeyini arttırmak için kullanıldı. Suriye sahasında zaman zaman yapılan uluslararası anlaşmalar da yerel aktörler arasında savaş olmadan güç haritasında değişimlere yol açtı. Örneğin Rusya ve A B D'nin iki bin on sekiz ortalarında yaptığı anlaşma sonucu Rusya destekli hükümet güçleri Dera ve Kuneytra'yı aldı. Aynı şekilde Fırat'ın doğusundaki Barış Pınarı Harekatı kapsamında Türkiye ve A B D anlaşması ile Türkiye sınır hattına yerleşti. Ankara ve Moskova arasında yapılan anlaşmalar sonucunda da ülkenin kuzeybatısındaki durum kontrol altına alındı. Cusur Merkezi'nin hazırladığı Ağustos iki bin yirmi askeri güç haritasına bakıldığında Şubat ayından bu yana çatışma tarafları arasında bir durgunluğun olduğu görülüyor.
Muhalifler yüzde on nokta doksan sekizlik bir alandaki denetimini koruyor. Bu alanlar Ürdün, Suriye, Irak sınırının Suriye tarafındaki A B D Tanf üssünü de kapsıyor. Aynı zaman diliminde Esad rejimi kontrol ettiği yüzde altmış üç nokta otuz sekizlik alanı, Y P G P K K yüzde yirmi beş nokta altmış dörtlük alanı korumaya devam ediyor. Cusur Merkezi'nin değerlendirmesinde Şubat iki bin on dokuzdan beri IŞİD'in Suriye toprakları üzerinde hiçbir askeri kontrolü kalmadı ifadesi kullanıldı. Ancak Fırat'ın doğusunda ve Suriye çölünde IŞİD hücreleri halen bulunuyor. Suriye krizinin başlangıcından bu yana ilk kez temas hatlarının altı ay boyunca korunmasının arkasında Türkiye, A B D ve Rusya'nın Suriye'nin kuzeydoğusu ile ilgili imzaladığı anlaşmalarla bağlantılı olarak iç ve dış bir dizi etken bulunuyor. Bu çerçevede Moskova ve Ankara'nın İdlib ile yaptığı anlaşma, koronavirüs salgını ve A B D'nin Sezar yasası kapsamında uyguladığı yaptırımlar sonucu Şam'ı vuran ekonomik kriz gösterilebilir. Suriye'nin kuzeybatı ve kuzeydoğu bölgelerindeki temas hatlarının akıbeti, Suriye ekonomik krizi ve Batı yaptırımlarına karşı nasıl bir yol izleneceği, Anayasa Komitesi çalışmalarının hızı ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararının uygulanması gibi başlıklara bağlı. Suriye'de üçe bölünen güç haritasında değişikliğin olup olmayacağı, yoksa mevcut haliyle mi kalacağı yönünde soruların dile getirildiği bu süreçte sahadaki gelişmeler bu haritanın aynı kalmayacağı yönünde.